Arkadaşlar, Tektik Hocam kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle ikizkenar üçgen alanına güzel bir soru çözümü yapacağız. Verilenlere göre bizden x uzunluğunu istiyor. Şimdi burada ne yapmamız lazım? BAD'ye A diyelim. Diğer tarafta ACB'ye 2A diyelim. Hemen yazdık ACB'ye 2A'yı. Diğer taraftan da buraya A yazdık. Farklı çözüm yolları vardır bu soruda ama ben farklı bir bakış açısıyla soruyu çözmeye çalışacağım. Burada A noktasından dışarıya doğru ikizkenar olabilecek şekilde bir çizim yapalım. İkizkenar üçgen olacak şekilde, yani burası x'ler birbirine eşit olacak. Buraya da x deriz. O zaman tabana dik geldiyse burası açıortaydır. Burada A'dır arkadaşlar. Tabanı eşit böldü. Buraya da 1 dedik. Sonrasında yapacağımız işlem şu olmuş olacak. Ben buraya y dersem arkadaşlar, iki iç açı dış açıyı vereceğinden dolayı buradaki açıya ne deriz? 2A artı y dedik. İkiz kenarlıktan dolayı taban açıları aynıdır. Burada 2A artı y'dir. Sonrasında ne var? Tepedeki bu açıda 2A artı y var. Burada da 2A artı y var. Yani büyük üçgenimiz de ikizkenar oldu. Bu kenar bu kenara eşit oldu. O zaman ben buraya 4 diyebilirim. Buradaki yüksekliği h deyip hemen Pisagor bağıntısı yapacak olursak nerede Pisagor yapacağız? Buranın tamamında yapmış olacağız arkadaşlar. Buranın tamamında. Hemen yazacak olursak buradaki a'yı da düzeltelim hemen. Ne diyeceğiz? H kare artı bu kenarda 3 var. 3'ün karesi 9 eşittir 4'ün karesi 16. H kare buradan 7 olarak geldi. Bu böyle dursun. Sonrasında bu üçgende Pisagor yapacağız. H kare artı 1'in karesi 1 eşittir x kare. Ben h kareyi 7 olarak buldum. O zaman 7 artı 1 bana x kareyi verir. X kare buradan 8'dir. X'im kök 8 yani 2 kök 2'dir derim. Cevabım Ceyhan'dır. Bu şekilde farklı bir bakış açısıyla sorunun çözümünü yapmış olduk. Bir başka sorumuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.